Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mayıs ayında yayınlanan ikinci matematik örnek sorularını çözüyoruz. Birinci sorumuz şöyle. Bir süt fabrikasında özdeş şişelere iki farklı ünitede süt dolumu yapılmaktadır. Birinci dolum ünitesine giren boş bir şişeye süt doldurmak için geçen süre 12 saniye olup, dolan şişenin üniteden çıkıp yeni bir boş şişenin üniteye girmesi için geçen süre 4 saniyedir. Yani arkadaşlar birinci görselimizde 16 saniyelik bir işlem var. Doldurmak için 12 saniye geçiyor. Boş bir şişenin üniteye girmesi için ise 4 saniye daha geçiyor. Birinci dolum ünitemin periyodu 16 saniye. İkinciyi incelediğimde ikinci dolum ünitesine giren boş bir şişeye süt doldurmak için geçen süre 10 saniye olup bir boş şişenin üniteye girmesi için geçen süre 5 saniyedir. Burada da periyodum 15 saniye. Buna göre iki dolum ünitesine aynı anda birer tane boş şişe girdikten sonra 128. kez iki dolum ünitesine aynı anda birer tane boş şişe girene kadar geçen süre dakika cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi iki dolum ünitesine aynı anda birer boş şişe girdikten sonraki karşılaşmayı arıyorsak biz 15 ve 16'lık periyotların ekoklarını hesaplamalıyız arkadaşlar. Bu bir karşılaşma çünkü. Şimdi 15 ile 16 sayıları aralarında asal oldukları için ekoklarını hesaplarken biz bu sayıları çarparız. Ben çarpmayacağım. İşlem kolaylığı açısından böyle bırakacağım. Yani 16 çarpı 15 saniyede yeni bir boş şişe ünitelere giriyor demektir bu. Şimdi biz bunu bir defa için bulduk arkadaşlar. Bu birincisi. Fakat bana kaç tane lazım? 128 tane. O halde şunu yapmalıyım. Bir defada 16 çarpı 15 ise bana 128 tane lazım. Yani 2 üzeri 7 tane lazım. Yanına 2 üzeri 7 ile çarpımını yazıyorum. Bu ifadeyi düzenlersem ben, fakat bir de şurada dakika cinsinden dediği için burada saniye vermiş. Biz bunu o zaman 60'a bölmeliyiz aynı zamanda. O halde ifadeyi biraz düzenleyelim. 2 üzeri 7 çarpı 16 çarpı 15 bölü 60'ta. Sadeleştirme yapıyorum arkadaşlar. İki ifadeyi ya da 60'ı 15'e bölelim. Burada 4 kalsın, burada 1 kalsın. Şimdi bu aşamadan sonra da burada 4, burada 1 olacak. Burada da 16 ile 4'ü sadeleştirelim. Burada 4 kalsın. Yani benim ifadem 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 2'ye dönüşsün. Tabanlar aynı. Üstleri topladığım zaman cevabı 2 üzeri 9 bulurum. Fakat seçenekleri incelediğimizde 2 üzeri 9 yok arkadaşlar. O zaman bir dönüştürme yapmalıyız. Şimdi ben şu ifadeyi 2 kuvvetinde, 2 tabanında yazdığım zaman 2'nin 3. kuvvetinin küpü olur bu. Bu da 2 üzeri 9 demektir. Cevabımız Ceyhan.
Soru 2 şöyle arkadaşlar. Bize A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B şeklindeki ifadenin içeriye alınma stilini vermiş burada. Kaan ve Doruk kuralları aşağıda verilen bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuna başlayan oyuncu bir rakam söyler. Diğer oyuncu arkadaşının söylediği sayının kök 2 katının en yakın olduğu doğal sayıyı değerini bulup söyler. Sıra tekrar oyuna başlayan oyuncuya geldiğinde o da arkadaşının söylediği sayının kök 2 katının en yakın olduğu doğal sayının değerini bulup söyler. Oyun bu şekilde oyunculardan biri yanlış söyleyene kadar devam eder. Kaan oyuna 3 rakamını söyleyerek başlamış ve Doruk 3. kez sayı söylediğinde oyun bitmiştir. Şimdi burada Kaan ve Doruk'un oyununu inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Doruk 3. kez sayı söylediğinde oyun bittiğine göre Doruk 3. de yanlış söylemelidir ki oyun bitsin. Doruk'un söylediği sayılardan biri olamayan sayı arıyoruz seçeneklerde. Şimdi Kaan 3 rakamını söyleyerek başlıyor. Kaan 3'ü söylediğinde Doruk 3'ün kök 2 katını söyleyecek. Biz bunun yaklaşık değerini bulmalıyız daha doğrusu. Kök 18 demektir. 3'ün karesi çarpı 2 yaptığımda. Kök 18 arkadaşlar kök 16'ya yani 4'e yakındır. O halde Doruk'un sayısı 4'tür. Yani A şıkkı olabilir. Doruk 4 demiş olabilir. Şimdi Doruk 4 dediğinde Kaan kök 2 katını söyleyecek. Bu da 16 çarpı 2'den kök 32'dir. Kök 32'nin de yakın olduğu değer kök 36'dan dolayı 6'dır. Şimdi Doruk'un söylediği sayıda 6'nın kök 2 katı 6 kök 2'dir. Yani 36 çarpı 2'den kök 72'dir. Kök 72 sayısı 64 ile 81 aralığında 8'e yakındır. O halde 8 de söylenmiş olabilir Doruk tarafından. Bu aşamadan sonra Kaan'a geçtik. 8'in kök 2 katını söyleyecekti Kaan. 8'in kök 2 katını içeriye aldığım zaman 64 çarpı 2'den 128 yapar arkadaşlar. Bu da 121'e yakındır. Kök 121'e şöyle yakın diyelim. Bu da 11 demektir. Şimdi Doruk'un söyleyeceği kısma geldim. Doruk'un söyleyeceği kısımda 11'in kök 2 katı sayısı oluşacaktır. 11 kök 2'yi içeriye aldığım zaman 121 çarpı 2'den kök 242 elde edeceğiz biz. Şimdi kök 242 sayısı 16'ya yakın. 16'ya yakın. Fakat bunun yakın olduğu değeri söyleyemeyecek Doruk. Neden söylemeyecek? Üçüncü kez söylediğinde oyun bitecek arkadaşlar. O halde Doruk'un söylediği sayı 16 sayısı olamaz. Cevabım Denizli.
Üçüncü sorumuz şöyle. Dikdörtgen biçimindeki 2 üzeri 6 tane kağıt aşağıdaki gibi köşeleri çakışacak biçimde üst üste konuluyor. Burada 2 üzeri 6 yani 64 tane kağıdın üzeri üst üste konulduğunu vermiş arkadaşlar. Üst üste konulan tüm kağıtlar yukarıdaki gibi ortadan ikiye katlanıyor. Elde edilen katlanmış kağıtlar tam ortadan zımbalanarak bir not defteri elde ediliyor. Son olarak not defterinin tüm sayfalarına en dıştaki sayfadan başlanarak 1, 2, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 şeklinde sırasıyla 2'nin doğal sayı kuvvetlerinden biri sayfa numarası olarak veriliyor. Buna göre not defterinin tam ortasındaki kağıdın 4 sayfasına verilen sayfa numaralarının çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Aşamalı çözüme sahip bir soru arkadaşlar. Mayıs ayı ikinci örnek sorular içerisinde en çok beğendiğim soru da bu ayrıca. Şimdi ilk durumda 2 üzeri 6 yani 64 tane kağıdımız var bizim. Şimdi 64 kağıda biz numara verirken 128 tane numara kullanırız. Neden 128? Şimdi bakın, bu benim elimde bir kağıt. Şu kağıdı. Buraya bir numarasını verdiğin zaman buraya 2 numarasını vereceksin arka tarafına. Şimdi buna katlama işlemini yaptığın zaman da buraya 1 çevirdik. Bu yüzüne 2, burası 3, en arkası 4. Yani elinde senin 2 kat kağıt olduğu zaman bu şekilde 4 tane numara veriyorsun. O halde ben buraya 128 tane numara vereceğim. Şimdi numaralar nereden başlıyor dikkat edelim burada. 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 diye gidecek. Şimdi sıfırdan başladığım için 2 üzeri 127'ye kadar numara verilecek arkadaşlar. Çünkü ilk sayfamı ben 2 üzeri 0 numarasını vereceğim. Burası en önemli noktası sorunun. Şimdi sıfırdan başlıyorsa biz burayı ortadan zımbaladık. O halde bu tarafta 64 tane yaprak var. 64 yaprağa 128 tane numara vereceğim ben. Fakat sonuncusu 127'de bitecek. O halde şöyle düşünelim. Bu sayfayı en ortadaki sayfa olarak düşünüyorsun. 2 üzeri 127 burası. Bundan bir önceki 2 üzeri 126. Burası sayfamın ortası. Bir sonraki 2 üzeri 128. Bir sonraki 2 üzeri 129 olacak. Sayfamın tam orta noktası burası arkadaşlar. Şöyle düşünürseniz burası arka taraf, burası da bunun arkası. Şimdi tam ortasındaki kağıdın 4 sayfasına verilen numaraları bulduktan sonra bunların bizden çarpımını istiyor. Hemen yapalım bunu.
Şuraya yazalım. 2 üzeri 126 çarpı 2 üzeri 127 çarpı 2 üzeri 128 çarpı 2 üzeri 129. Şimdi bu ifadelerin tabanları aynı olduğu için üstlerini toplayacağız arkadaşlar. Bu da 2 üzeri 510 yapıyor. Fakat seçeneklerimizde 2 kuvvetinde yazılmamış sayılar. O zaman ben bunu birazcık dönüştüreyim. 4 üzeri şeklinde yazarsam üstümüz yarıya inecektir. 4 üzeri 255, yani cevabım Bursa olacaktır. Dördüncü sorumuzda yine dikkat gerektiren sorulardan. Fotoğraf çekerken net olarak görebildiğimiz en yakın nesne ile en uzak nesne arasındaki mesafeye net alan derinliği denir. Yani net alan derinliği diye bir tanım öğreniyoruz. Volkan fotoğraf makinesine kök 180 metre uzaklıkta bulunan bir ağaca göre fotoğraf makinesinin net alan derinliğini ayarlamıştır. Volkan bu yaptığı ayarlamada net alan derinliği makine ile netleme yapılan ağaç arasındaki mesafenin yarısı kadardır. Netleme yapılan ağaç ile fotoğraf makinesi arasındaki net olan bölge net alan derinliğinin 3'te 1'i kadardır bilgilerini vermiş. Şimdi burada ne demek istiyor? Biraz bunları yazalım arkadaşlar. Şimdi burada kök 180 ile önce bir basitleştirme işlemlerini yapalım. Kök 180 ne demektir? 36 çarpı 5 demektir. Yani 6 kök 5 demektir. O zaman fotoğraf makinesi ile netleme yapılan ağaç arasındaki mesafe burası artık 6 kök 5 olarak alınabilir. Bu aşamadan sonra birinci öncüle bakalım. Net alan derinliği makine ile netleme yapılan ağaç arasındaki mesafenin yarısı kadardır. Şimdi net alan derinliği dediği yer burası. O zaman burası bunun yarısıysa 3 kök 5 olacaktır arkadaşlar. Buradan sonra ise netleme yapılan ağaç ile fotoğraf makinesi arasında net olan bölge. Şimdi bu cümle çok önemli. Netleme yapılan ağaç ile fotoğraf makinesi arasındaki net olan bölge, yani buradan bahsediyor. Burası da arkadaşlar bu mesafenin net alan derinliğinin 3'te 1'i kadarmış. Yani buranın kök 5 olduğunu söylüyor bana. 3 kök 5'in 3'te 1'i kadar. Şimdi buna göre net olan bölgede yer alan bir nesne ile fotoğraf makinesi arasındaki uzaklığın metre cinsinden alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kere burası 6 kök 5, 3 kök 5 daha burası 8 kök 5'ten küçük olmalıdır. Bir de aynı zamanda x diyelim buraya. Buraya kadar olan mesafe, şimdi burası 6 kök 5, burası da kök 5 ise buraya 5 kök 5 kalacak. 5 kök 5'ten de fazla olmalıdır. Şimdi 5 kök 5 ile 8 kök 5 arasında biz değerler arıyoruz. Bakalım bu değerlerimize. Şimdi 5 kök 5'i kök içerisine alırsak biz Kök 125 yapar arkadaşlar 25 çarpı 5'ten. Burası aradığımız cevap. Burası da 64 çarpı 5'ten kök 320 yapar. O zaman ne var bu aralıkta? 125'ten bir sonraki tam karesi 144 yani 12. 324 olsaydı 18 olurdu. Bir önceki 17'nin karesi olur. O zaman 12 ile 17 en küçük ve en büyük değerler olabilir. Burası minimum, burası maksimum. Yani cevabımız Ceyhan.